hani çok fazla konuşulan bir şey var. Bu an kavramı, an kavramı falan diye de çok konuşuluyor. Yani bizim bir çiğnem et parçası olmamız, anne rahmine düşmemiz, orada alak durumunda olmamız ile kıyametin kopması ve hemencecik dirilmemiz arasında adeta hiçbir fark, an, zaman yok. Anı zamandan söylediğimizde hiçbir hemen sonrası, hemen arkasından, hemen arkasından anlamlarına gelir. Ve bakın diyor ki işte kesinlikle, kesinlikle kıyamet günü dirileceksiniz.
Evet.
Demek ki kıyamet günü neymiş? Kıyamet günü bir dehşet günü değil, bir dirilme günüymüş. Bunu böyle anlarsak, bir